Sen aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun ha? Böyle böyle büyük bir kararı. Bu kararı bu evde yaşarken nasıl tek başına verebilirsin ha?
Haklı ama Tina değil. Babaannem. Tina evlilik oyun değildir. Sen artık Munna ile evlendin ve ben de Bunny ile evlendim.
Kızım, sakin ol. Al bunu iç. Sakinleşirsin. Ben sana söyleyeyim. Bugün olanların hepsi yanlıştı kızım. Herkes kendini düşünüyor. Zavallı kızım. Çok ağlamışsın güzel kızım. Ağlama kızım lütfen. Ben senin yanındayım. Seni destekliyorum. Munna'dan boşanmak istemiyor musun? Ha? Sen hiç üzülme. Ben senin için bir şey yaparım.
Bu Thapki'nin düğünü için güzel olmaz mı? Baksanıza.
Evet.
Çok güzelmiş.
Thapki'nin düğünden sonra ilk kez bu eve geldiği anı hatırladım birden.
Evet, zaman su gibi akıp gidiyor. Ama bizim Thapki'miz hiç değişmedi.
Değişir mi hiç? Hala ilk günkü gibi. Ve bizi de hala eskisi gibi seviyor, öyle değil mi?
Ve her şeyle de ilgileniyor. Bunca yıldır bu aileyi bir arada tutuyor. Her zaman kendinden önce ailemizdeki insanların mutluluğunu düşünüyor. Bunun için ne gerekirse düşünmeden yapıyor.
Yenge, zaten bu yüzden bugün bile Thapki bizim her şeyimiz. Ve şimdi Bihaan'la Thapki bir daha evlenecekler. Öyle mutluyum, öyle mutluyum ki anlatamam.
Tina, gel buraya yanıma otur. Bak, annene düğünde bu elbise çok yakışır değil mi?
Aynı senin elbisene benziyor değil mi?
Ben Munna'yla mı evlendim? Munna'yla mı evlendim ben? Ama bu doğru olamaz.
Sana çok yanlış yaptılar kızım. Sen az önce Munna ile evlendin ve Bani de şimdi Samar'la evlenmiş oldu.
Tina kızım, biliyorum ki benim senden yapmanı istediğim şey gerçekten çok zor. Ama kızım, benim çok uzun bir hayat tecrübem var ve bu yüzden babaanne oldum zaten. Hem de senin gibi güzel bir kıza. Hayatım boyunca birçok evli, boşanmış her tür insan gördüm. Ben de aynı senin gibi çok büyük zorluklardan geçtim. İşte bu yüzden kızım, inan bana senin babaannen yalnız senin iyiliğini sağlar. Benim senin mutluluğundan başka bir istediğim yok ki canım. Ama sen de biraz beni anlamaya çalış.
Ama ben seni anlamaya çalışıyorum babaanne. Ve olanlardan sonra kendimi avutmaya çalışıyorum.
Sen bana hala sırf senin kararını desteklemediğim için kızıyorsun. Bunu biliyorum. Ama güven bana Tina. Ancak doğru yolda ilerleyen insanların hayatı anlamlıdır. İyi tamam, sana bir şey anlatayım. Gerçek bir olay. Liseyi bitirdikten sonra üniversitede bir motor almak istiyordum. Çok istiyordum. Çünkü o zaman bütün arkadaşlarımın motoru vardı. Ben de gidip anneme söyledim. Bana motor al dedim. Ama o zaman parasal sorunlarımız vardı. O yüzden de annem motoru alamadı. Onun yerine bisiklet aldı. Çok sinirlenmiştim. O bisiklete dokunmadım bile. Bir hafta boyunca da annemle hiç konuşmadım. O zamanlar okula arkadaşımın motoruyla gidiyordum. Ama motor tam da o sırada final sınavının yapılacağı gün bozuldu. Ve bir türlü çalışmadı. Ben o motoru çalıştırmak için çok uğraştım. Tamirciye bile götürdüm ama motor bir türlü çalışmadı. Bu sınava gidemeyeceğimi düşündüm çünkü yollarda hep trafik oluyordu. O zaman imdadıma yetişen ne oldu biliyor musun? Annemin bana zorla aldığı bisiklet. Ona binip okula gittim ve sınava girdim. Ve sınavda birinci oldum Tina. İşte o gün anladım ki zamanın bize sunduğu her şey hayattaki diğer şeyler kadar önemlidir. Belki daha da çok. Ama biz bunları hep yanlış anlıyoruz. Hayatta her zaman istediğimiz her şeyi alamayız. Bu bir gerçek. O yüzden de sahip olduklarımızı sevmek çok önemli. Onların varlığına değer vermeliyiz. Tina, Munna çok iyi bir adam. Ama sen bunu asla anlayamazsın. Çünkü sen başka bir şey istiyorsun. Ona hiç değer vermiyorsun. Sen anneni, babaanneni, Munna'ya öfkelisin. Ama Munna'nın ne kadar iyi biri olduğunu anladığında, seni mutlu ettiğini gördüğünde o gün çok pişman olacaksın.